Merhabalar herkese, A T S Emlak'tan Lütfiye Eteş. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ne geldik. üç artı bir ayrı mutfak dubleks dairemizi tanıtmaya geldik. Gelin hep birlikte dairemizin içine geçelim, buyurun. Hemen girişte karşıdaki odamızla başlayalım. Burası toplamda on beş metrekare kullanım alanına sahip bir adet Fransız balkonumuz bulunmaktadır. Ee, Didim'de doğalgaz yok biliyorsunuz ama geldiği zaman kırma dökme olmayacak. Tüm tesisatları hazır yapılı bir haldedir. Ee, bu odamızdan çıktıktan sonra ortak kullanım tuvalet ve banyomuzu gösterelim. Tuvalet ve banyomuzu da gösterdikten sonra bir diğer yatak odasına geldiğimizde burası yaklaşık on sekiz metrekare kullanım alanına sahip bir adet Fransız balkonumuz bulunmakta. Bir adet de şöyle küçük bir balkonumuz bulunmaktadır. Bu arada odalarımızın hepsinde e, laminat parke tercih edilmiştir. Led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar söz konusudur. Dairemizin en üst katına geçelim, buyurun. Dairemizin üst katına geldiğimizde hemen sol tarafında bir adet mutfağımız bulunmaktadır. Gelin mutfakta başlayalım. Toplamda on iki metrekare kullanım alanına sahip ayrı mutfak demiştik zaten. Ee, siyah granit kullanılmış çok da güzel bir mermer söz konusu. Ee, Led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar. Dairemiz zaten sıfır. İşçilik olarak çok çok güzel. Hemen levyemizin olduğu yerde bir adet camımız bulunmaktadır. Bu odanın daha aydınlık, daha ferah görünmesini sağlamıştır. Hemen şöyle mutfak dolabımızın alt tarafında ledlerimiz bulunmaktadır. Hatta şöyle şuradan şöyle çok güzel. Mutfağımızı da gezdikten sonra odamıza geçelim. Buyurun. Burası toplamda on yedi metrekare kullanım alanına sahip. Ee, aynı şekilde yerlerde parke kullanılmış, laminat parke. Ee, burası çatı katı olduğu için burada bir tık eğim söz konusu. Ama çok rahat, burayı bir yatak, dolap da bu kısma rahatlıkla konulabilir. Odamızı da gösterdiğimize göre ortak kullanım tuvalet ve banyomuza geçelim. Buyurun.
Tuvalet ve banyodan da çıktıktan sonra salonumuza geldiğimizde toplamda otuz metrekare kullanım alanına sahip çok geniş bir salon karşılamaktadır bizi. Koridorda kullanılan çitlerin aynısı salonumuzda da kullanılmıştır. Bu çitler odaya çok güzel bir hava katmaktadır. Led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar söz konusu. Gelin hep birlikte çatı katımızın terasına geçelim. Terasımıza geldiğimizde yaklaşık on beş on yedi metrekare kullanım alanına sahip dairemizin giriş katına geçelim. Detayları orada tekrardan üstünden geçip videomuzu bitirelim. Buyurun. üç artı bir ayrı mutfak Efeler Mahallesi'nde bulunan dairemizi bu şekilde tanıttık. Dairemiz Altınkum sahiline iki kilometre mesafede bulunmaktadır. Didim şehir merkezine de bir kilometre mesafede bulunmaktadır. Dairemizle ilgili fotoğraf, video isterseniz bizlere iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Dairemizin fiyatı iki milyon altı yüz elli bin T L'den pazarlıklıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. A T S Emlak'tan Lütfiye Eteş. YouTube kanalıma abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.